Sindirella, Külkedisi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde uzak ülkelerin birinde bir kral varmış. Bu kralın çok sevdiği bir karısı ve Sindirella adında dünyalar güzeli bir kızı varmış. Sindirella güzel olduğu kadar iyi kalpliymiş de. Kralın ve Cinderella'nın mutluluğu kraliçenin ölümüyle bozulmuş. Kral bir süre sonra yeniden evlenmiş. Yeni karısı ise oldukça kıskanç, kötü kalpli bir kadınmış. Kralın yeni karısından da iki kızı olmuş. Zamanla kızlar büyümüşler. Kızlar Cinderella'yı hiç sevmiyor, her fırsatta onu azarlıyor, aralarına almak istemiyorlarmış. Günler bu şekilde Sindirella için mutsuzlukla geçiyormuş. Kralın da bir süre sonra ölmesi Cinderella'yı tamamen mutsuz ve çaresiz yapmış. Artık üvey annesi ve kız kardeşleri iyiden iyiye Cinderella'ya kötü davranıp onu bir hizmetçi gibi kullanmaya başlamışlar. Cinderella'nın durup dinlenmesine fırsat vermiyor, çabuk ol, sallanma, bulaşıkları yıka, yerleri sil, çamaşırları yıka diyerek onu sürekli çalıştırıyorlarmış. Kendileri ise günlerini eğlencelerde, balolarda geçiriyormuş. Saraydaki tüm hizmetçileri kovarak bütün işleri Cinderella'ya yaptırmaya başlamışlar. Bu çalışmasına karşılık ona doğru dürüst yiyecek bile vermiyorlar. Acıktığında bir parça kuru ekmek, bir bardak su veriyorlar. Kendileri ise en güzel yiyecekleri yiyorlarmış. Cinderella'nın üzerinde giysi olarak da paçavralardan başka bir şey yokmuş. Kız kardeşlerinin ve üvey annesinin giysileri ipektenmiş. Günlerden bir gün komşu ülkenin prensi sarayında bir balo düzenlemeye karar vermiş. Bunun için çevre ülkelere haberciler göndererek davette bulunmuş. Bu davet Cinderella'nın üvey annesine de ulaşmış. Üvey annesi hemen balo hazırlıklarına başlayıp kendisine ve kızlarına altın işlemeli giysiler hazırlatmış. Sindirella da bu baloya gitmek için üvey annesinden izin istemiş. Cinderella'nın bu isteği üzerine üvey annesi ve kız kardeşleri kahkahalarla gülmüşler. Bu üzerindeki paçavralarla mı baloya gideceksin? Bizi orada herkese rezil etmek istiyorsun diye alay etmişler. Sindirella kız kardeşlerinin eski giysilerini giyip baloya gidebileceğini söylediyse de onu tersleyerek bu kadar iş dururken senin baloya gidip eğlenmene müsaade edemeyiz demişler. Baloyu düzenleyen prensin niyeti ise baloya gelen genç kızlardan beğendiği birisiyle evlenip onu kendisine prenses yapmakmış. Heyecanla balo gününü bekliyormuş. Derken balonun verildiği gün gelip çatmış. Saray ülke içinden ve dışından gelen davetlilerle dolup taşmış. Cinderella'nın üvey annesi ve kız kardeşleri de baloya gitmişler. Sindirella evde yalnız kalınca balodaki insanları düşünerek ağlamaya başlamış. Bir yandan yerleri süpürürken bir yanda da ne olurdu sanki ben de baloya gidip eğlenebilseydim diye üzülüyormuş.
Cinderella'nın sesini o ülkenin iyilik perisi işitmiş. Merak edip Cinderella'nın yanına gelmiş. "Neden mutsuzsun Sindirella? Senin gibi iyi kalpli bir kızın böyle mutsuz olmasının sebebi nedir?" diye sormuş. Sindirella, "Komşu ülkenin prensi bir balo düzenledi. Beni götürmek istemediler. Üstelik benimle alay ettiler. Kalbimi kırdılar" demiş. İyilik perisi, "Sana yardımcı olacağım. Bana hemen büyükçe bir bal kabağı ve bir düzine fare bul getir" demiş. Sindirella perinin bu isteğine bir anlam verememiş. Ama hemen gidip bahçeden büyükçe bir kabak kesmiş. Kabaklarla beslenen farelerden de bir düzine yakalayıp periye götürmüş. Peri sihirli değneğiyle bal kabağına dokunuverince bal kabağı altından bir arabaya dönüşmüş. Farelere dokununca ise fareler çok bakımlı atlara ve arabacıya dönüşüvermiş. Sindirella bu olanların şaşkınlığı içerisindeyken peri sihirli değneğini Cinderella'ya dokundurmuş. Sindirella kendini birden altın işlemeli, ipekten pırıl pırıl parlayan bir giysinin içerisinde bulmuş. O kadar güzel olmuş ki peri bile kendisine hayran kalmış. Cinderella'ya hemen arabaya bin ve baloya git. Yalnız gece yarısı olmadan geri dönmen lazım. Çünkü gece yarısı büyü bozulacak demiş. Sindirella hemen arabaya binerek baloya varmış. Sarayın merdivenlerinden inerken balodaki herkes hayranlıkla Cinderella'ya bakıp merakla onun kim olduğunu birbirlerine soruyorlarmış. Üvey annesi ve kız kardeşleri de Cinderella'yı tanımamışlar. Fakat kıskançlıkla onu izlemeye başlamışlar. Cinderella'nın güzelliğini prens de fark etmiş. Hemen yanına yaklaşıp "Lütfen benimle dans eder misiniz?" diyerek Cinderella'yı dansa kaldırmış. Birlikte dans ederlerken Sindirella o kadar mutluymuş ki zamanın nasıl geçtiğini anlamamış. Vakit gece yarısını geçmek üzereymiş. Bunu fark eden Sindirella prensten özür dileyip koşarak merdivenlerden çıkmış. Merdivenlerden çıkarken ayakkabılarından biri ayağından çıkmış. Sindirella aceleden ayakkabısını almadan arabaya binip eve tam gece yarısı varmış. Kapıdan girer girmez büyü bozulmuş, altın araba kabağa, atlarla arabacı ise bir düzine fareye dönüşüvermiş. Sindirella geçirdiği güzel geceyi düşleyerek uykuya dalmış. Ertesi gün baloya katılan herkes balodaki güzel kızı konuşuyormuş. Kimse bu kızın kim olduğunu bilmiyormuş. Prens de adını bile bilmediği bu kıza aşık olmuş ve her yerde onu aramaya başlamış. Elinde ise bir ayakkabıdan başka bu kıza ait hiçbir şey yokmuş. Askerlerine emir vererek bu ayakkabı kimin ayağına uyarsa o kızı saraya getirin.
Benim evleneceğim kız odur demiş. Prensin askerleri hemen yola çıkıp ayakkabıyı genç kızların ayağında denemeye başlamışlar. Fakat ayakkabı hiçbirisinin ayağına olmuyormuş. En sonunda Cinderella'nın bulunduğu eve varmışlar. Cinderella'nın kız kardeşlerinden ayakkabıyı giymelerini istemişler. Ne kadar zorlasalar da ayakkabı ikisinin de ayağına uymamış. Bunun üzerine askerler evde başka kız bulunup bulunmadığını sormuşlar. Kızlar, Sindirella adında bir hizmetçimiz daha var ama bu ayakkabının ona uyması imkansız. Çünkü o baloya katılmadı. Zaten bir hizmetçi parçasının baloda ne işi olabilir ki diyerek gülüşmüşler. Askerler bunun üzerine hemen Cinderella'nın çağrılmasını, ayakkabıyı onun ayağında da denemeleri gerektiğini, bunu prensin emri olduğunu söylemişler. Kızlar Cinderella'yı çağırmışlar. Niyetleri ayakkabının onun ayağına olmadığını görüp onunla alay etmekmiş. Sindirella askerlerin yanına gelip uzatılan ayakkabıyı kolaylıkla ayağına giyivermiş. Bunu gören kız kardeşlerinin şaşkınlıktan ağızları bir karış açık kalmış. Prensin askerleri aradıkları kızın Sindirella olduğunu anlamışlar. Hemen Cinderella'yı alıp prensin sarayına götürmüşler. Prens Cinderella'yı görür görmez balodaki kız olduğunu anlamış. Ve hemen düğün yapılmış. Sindirella ve prens evlenmişler. Sindirella evinden ve eski kötü günlerinden uzakta mutlu bir hayat sürmüş. Bu masal da burada bitmiş.